Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk defa izleyenler için ismim Betül. Sosyoloğum, bir anne adayıyım. Aslında anne adayıyım mı demek daha doğru, anneyim mi demek daha doğru? Sonuçta hamileyim. Bugün arkadaşlar sizlere bir kitaptan bahsedeceğim. Ben bir sosyolog olarak ve bir anne adayı diyorum. Bir anne adayı olarak gerçekten okuyup en beğendiğim kitaplar arasına girebilir bu kategoride, çocuk yetiştirme kategorisinde. Hatta sadece annelerin de değil, babaların, anneannelerin, babaannelerin, dedelerin, herkesin okuması gereken bir kitap olduğunu düşünüyorum. Fazla uzatmadan kitaba geçiyorum. Kitabımız arkadaşlar Fıtrata Uygun Çocuk Yetiştirmek. Doktor Hayri Gözlükgiller ile Hatice Kübra Tongar hanımefendinin birlikte ele aldığı bir kitap. 150 soruda fıtrata uygun çocuk yetiştirmek diye. Kitabın şurasında kapağında da yazıyor. Hayırlı ve sağlıklı evlat sahibi olmak için rehber kitap diye yazıyor. Bence de gerçekten tam bir rehber kitap niteliğinde. Okuduğunuzda gerçekten neden bu kadar övdüğümü anlayacaksınız. Hatta iyi ki okumuşum, keşke daha önce karşıma çıksaydı vesaire diyeceksiniz. Çünkü içerisinde gerçekten sadece hamilelerin değil ya da sadece doğumdan öncesinin değil, doğumdan sonrasında çocuğunuzun yaşı biraz ilerlediğinde, 2-3 yaşına vesaire girdiğinde okumak için geç kalmış olabileceğiniz bir kitap değil. Gerçekten her zaman okuyup tekrar tekrar açıp bakabileceğiniz tarzda bir kitap. Çünkü içerisinde her şeyden bahsediyor. Yani o kadar geniş kapsamlı bir kitap ki. Açıkçası ben Doktor Hayri Gözlükgiller'i bu kitapla birlikte duydum, gördüm. Ama daha öncesinde Hatice Kübra Tongar'ı tanıyordum. Hatta Hatice Kübra Tongar'ı Instagram'dan da takip ediyorum. Gerçekten çocuk yetiştirme konusunda, çocuk terbiyesi konusunda çok güzel yerlere değinen ve bunu o kadar usulüyle, adabıyla, ya asla böyle anneymiş gibi değil de, sanki bir çocuk yetiştiriyormuş gibi değil de gerçekten hayırlı bir evlat yetiştiriyormuş gibi bir yetiştirme tarzı var. Çok beğendiğim, çok severek takip ettiğim bir yazar zaten kendisi. <clears throat> Dediğim gibi çocuk yetiştirme tarzını da çok beğeniyorum. İnşallah ben de onun gibi bilinçli bir şekilde yetiştirebilirim.
diye düşünüyorum. Ortak yönlerimiz var zaten. O da sosyoloji alanında hem ön lisans hem lisans eğitimi almış. Doktor Hayri Gözlükgiller ise Tıp Fakültesi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı'nda uzmanlık eğitimini tamamlamış ve çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı olmuş. Tabii ilk hamileliğim olduğu için her ne kadar teoride bu konuda birçok eğitim alsam da, birçok araştırma yapsam da ilgi alanıma girdiği için pratikte çok yabancısı olduğum ve çok tecrübesiz olduğum bir konu. Bunun için bu alanda daha fazla kitap okumaya çalışıyorum ama az önce de söylediğim gibi gerçekten tam bir el kitabı niteliğinde. Her konuda açıp bakabileceğimiz cevaplar, açıp bakabileceğimiz yöntemler var. Şimdi bana şöyle diyenler olacak, işte çocuk yetiştirmeyi kitaptan mı öğreneceğiz? Kitapla mı çocuk yetiştirilecek? Tarzı diyenler olabilir. Ama ben şöyle düşünüyorum. Evet, belki o an bir olay esnasında ay şurada ne yapmam gerekiyordu deyip kitabı açıp bakamayacağız. Ama bu tarz kitapları daha öncesinde okuyup bilinçlenip bir durum karşısında, bir olay karşısında nasıl ilerleyebileceğimiz zaten o an aklımıza gelebilir diye düşünüyorum. Bilmiyorum ya, ben bu tarz konuda kitaplar okumayı hem seviyorum hem de gerçekten gerekli duyuyorum. Çünkü günümüzde bilinçsizce yetiştirilen birçok çocuk olduğunu görüyorum. Fıtrata uygun çocuk yetiştirmek derken aslında bu kitapta kastettiği gerçekten insana, insanın yaratılış biçimine uygun yetiştirmekten bahsediyor. Belki fıtrata uygun yetiştirme deyince birçok kişi beni yanlış anlayacak. İşte erkekleri, erkek çocuklarını sen erkeksin tarzında ya da kız çocuklarını sen kızsın gibi yetiştirmekten asla bahsetmiyor. Benim de o konuda ön yargıyla başladığım bir kitaptı. Ama asla ve asla cinsiyetçilikten ya da eşitsizlikten bahsetmiyor. İşte erkek çocuklarınızı şöyle yetiştirin, kız çocuklarınızı böyle yetiştirin tarzında asla bir söylem yok. Bu konuda emin olabilirsiniz. Zaten beni tanıyanlar eşitliği ne kadar savunduğumu, çocuk yetiştirmedeki özellikle kız ve erkek çocuk yetiştirmedeki eşitliği ne kadar savunduğumu bilirler. Bu yüzden bu kitabı gönül rahatlığıyla okuyabilirsiniz. Mutlaka alıp okumanız gereken bir kitap. Hatta dediğim gibi başucu kitabı olması gerekiyor. Videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Sıkılın istemiyorum. Ama dediğim gibi ben çok beğendim.
Sizin de bu tarzda çocuk yetiştirme tarzında veya sizin de beğendiğiniz başka kitaplar olursa yorumlarda yazabilirsiniz. Çünkü bu aralar bu tarz kitapları okumaya merak sardım doğal olarak. Ondan daha bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Benim aklımda şöyle bir fikir var ama uygun aracı bulamadım. Bebeğim için bir günlük tutmak istiyorum arkadaşlar. Hem doğumdan öncesi için hem doğumdan sonrası için. Piyasada araştırdığım birkaç kitap veya anne günlüğü, bebek günlüğü, işte hamilelik günlüğü tarzına satılan günlük, ana defteri tarzı şeylere baktım. Ama ya bazıları doğumdan sonrasını çok fazla ele almış ya da doğumdan öncesini çok fazla ele almış. Mesela işte hamilelik süreci için 4-5 sayfa ayırırken bazıları da tamamını hamilelik süreci için ayırmış. Ya ben ikisinin de dengeli olduğu bir günlük arıyorum. Bulamadım. Siz de bu konuda bilgi sahibiyseniz, daha önce kullandığınız böyle bir şey varsa sizden de fikir istiyorum. Çünkü çok araştırma içerisindeyim. Hem böyle fotoğraflar yapıştırabileceğim, hem küçük küçük notlar tutabileceğim bir günlük arıyorum. Eğer dediğim gibi varsa, kullandıysanız, memnun kaldığınız bir günlük varsa bana tavsiye ederseniz çok sevinirim. Ben de bulursam eğer bu konuda güzel bir günlük sizinle de paylaşacağım. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.